A K P'li Veysel Tiryaki'nin adı darp iddiaları ve işçilerin çadırına saldırıyla gündemde. Şimdi başka bir detay daha ortaya çıktı. Biri yedi yıl önce Bolu'da, diğeri de Ankara'da makam odasında gerçekleşen iki ayrı darp iddiasında iki saldırganın aynı kişiler olduğu öne sürüldü.
Veysel Tiryaki ve Başkan Yardımcıları tarafından dövüldüm.
yedi yılda iki darp iddiası, bir de eylemdeki işçilerin çadırına saldırı. Hepsinin ortak noktası A K P'li Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki. Şimdi darp iddialarının başka bir ortak noktası daha çıktı. Bolu'daki ve makam odasındaki olaylarda iki saldırganın aynı kişi olduğu öne sürüldü. yedi yıl önce Bolu Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki, Fasıl Köyü'nde ağaçlarla çevrili bir araziye villa yaptırdı. Cumhuriyet Gazetesi'ne göre belediyede görevli işçiler inşaatta çalıştırıldı. Bölge halkı tepkiliydi çünkü bölge tarım arazisiydi. Eski Büyük Birlik Partisi Bolu İl Başkanı Mahmut Alan inşaattan görüntü aldı, kamuoyuyla paylaştı. İddiaya göre o dönem A K P'li Tiryaki Mahmut Alan'ı darp etti. Alan'ın ifadesine göre on dört Aralık iki bin on sekiz tarihinde kendisine beş kişi yaklaştı, biber gazı sıkıp darp etti. Cumhuriyet Gazetesi'ne göre Alan'a saldıran beş kişiden biri Tarım ve Orman Bakanlığı'nda, diğer dört kişi Altındağ Belediyesi'nde çalışıyordu. Saldırganların kullandığı araç da Altındağ Belediyesi tarafından bir yıl süreyle kiralanmıştı. Altındağ Belediyesi çalışanları bir yıl basit yaralama suçlamasından ceza aldı, cezaları ertelendi. yedi yıl sonra A K P'li Tiryaki Şubat'ta belediye önünde çadır kuran işçilere saldırdı. Ancak kendisini gündeme getiren tek şey bu değildi. Adres A K P'li Belediye Başkanı Tiryaki'nin makamı. Belediyede memur olarak görev yapan Muhammed Sadık Erdoğan iddiasına göre on altı Mayıs'ta Tiryaki'nin odasına gitti. Talebi yeni görevlendirmesini öğrenmekti. Erdoğan'ın sosyal medya paylaşımları nedeniyle tartışma çıktı. İddiaya göre belediye başkanı Tiryaki yumrukla saldırdı. Kar maskeli iki kişi de Erdoğan'ı darp etti. Erdoğan suç duyurusunda bulundu. Avukat Orhan Gür, güvenlik kameralarının sadece olay saatinde arızalı olduğuna dikkat çekti. Ancak bir başka dikkat çekici detay daha vardı. O da makam odasında Erdoğan'a saldıran iki kişinin iki bin on sekiz yılında Bolu'daki saldırıya da karıştıkları iddiasıydı.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.